Merve Bella izleyelim. Merve Yalçın Bella diyor efendim.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara, selamlar sahneden size. Ya kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver, her gün Asodana poster. Sokakta kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı poster, her gece bu yakada konser. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla bella, Lacoste favela. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla bella, Bella be be be. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla bella, Lacoste favela. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla bella, Lacoste favela. Bütün sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar, paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri, bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda çantam, Fendi Chanel Vuitton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum manken gibi. Eğlenceli mis gibi gecelerimiz, gündüzleri siz bu
Aa, genel kadroyu ben bir şey yaptım, tanıdım bir sanki. Eray ezbere söyler burayı ama. Eray'la Çağrı'dan biliyorum. Juan, aynen Juan'lar var değil mi? Juan'lar var burada. Berke Juan mıydı? Berke Juan değil miydi oğlum? <laughs> Ya siz ne <laughs> Ya chat tamam da. Yani Çağrı ve Eray Merve fanı. Anladın mı? Onlar Merve fanı. Ondan dolayı herkesin yani saygı göstereceksiniz, anladınız mı? Siz Elanur fanı izleyin, ne yapalım yani? Kitleler kavgar mı burada fan page'ler? Cemre Solmaz, aynen Cemre Solmaz, onu Ali'lerin videodan biliyorum. Biçimlerin videodan biliyorum onu. Jrokez kimin fanı?
Oğlum Cemre Solmaz çok güzel kız değil mi?
Yani güzel maşallah diyelim Ali yani.
Cevap versene bana.
Niye sen böyle bir çıkış yaptın şu <laughs> yayında?
Maşallah. Yok, sadece
Yani sen niye böyle bir çıkış yaptın onu anlamadım, yükseldim mi?
yorum, yorum yaptım. Şimdi sen oradaki koltuğu beğenirsin.
<clears throat>
Mesela dersin ki şu anlar çok başarılı çocuklar falan. Ben de yorum yaptım.
Neyi, oradaki koltuğu mu beğenirim?
Mesela yani bakış açısı dersin ki koltuk çok güzel.
Ulan hayvan herif, koltukla insan bir mi? Senin insanlara bakış açın böyle mi oldu?
Niye insan... Ya sen salak mısın?
Kadınları artık şöyle görmeyelim. Şöyle bir eşya, bir şey parçasıymış gibi insanları artık görmeyelim Ali Bey.
Şimdi ben mesela yayından çıksam desen ki ben gidiyorum.
<laughs> Hayır hayır tamam.
Tek başına mı yayın yapasın var? Sen onu söyle bana, de ki ben tek başıma yayın yapmak istiyorum.
Cemre Hanım çok özür dileriz. Arkadaş öyle demek istemedi. Şimdi izler kendisi üzülür.
Ben öyle bir şey söylemedim zaten.
Kendisi
Kemal söyledi amına koyayım.
röhten kendisi bu arada bak. Yemin ediyorum. Berke Juanlar siker belanı ha, onu söyleyeyim. <laughs> Akıllı ol vallahi bak.
Oğlum hasta mısın sen?
<laughs>
Abi hasta mısın?
Lan şaka şaka. Devam.
Bu şehrin geceleri biz eğlenceli mis gibi gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleri biz. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela. Bella Bella, Bella Bella, Bella Bella, Bella Bella. Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billah, La Costas favela. Merve Bella Bella,
Ama bir şey diyeceğim. Bu kadar burada bak, bunu bu tarafa eleştirmeden geçemeyeceğim efendim. Burası Twitch. Burada bir yeri eleştirmezsek insanlar laf ediyor sonra. <laughs> Burada bir yeri beğenmememiz lazım. Lütfen. Şimdi burada bu kadar içerik üreticisi, bu kadar başarılı TikToker'lar buluşmuşlar aynı video klibin içerisinde. Ben mesela bu video klibinden beklentim daha fazla olabilirdi. Mesela burada başarılı bir TikTok videosu, mesela o geçişlerden hani buralara, anlatabiliyor muyum? Siz anladınız mı benim demek istediğimi? Mesela içerisinde niye gülüyorsunuz ben onu anlamadım. Ben bir fikir verirken yok, neden gülünüyor ben onu anlamadım yani. Enes Batur'a biliyorum dedik, bak 38 milyon. <laughs> Niye siz, ben anlamadım ya.
sanki Bella Bella, Bella valla billah, Costas favela.
<clears throat> Bella bella. 4 saatte 619 bin.
Allah billah.
Demiş ki izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi burada dediğim gibi ben bir bireysel olarak birebir Merve Hanımların fanı olmadığım için ya da TikTok alemine çok hakim olmadığım için burada Eray ve Çağrı'ya laf düşüyor biraz. Ondan dolayı onların incelemesini ayrı bir inceleyeceğim yani. Onlar ne düşünüyor? Nereden nereye? <laughs> Ne oldu ya yorumlara? <laughs> Bağlanmış ya.